Videoya geçmeden yazılı sorularına yazılıdayım.net adresinden ulaşıp çözebilir ve yapamadığınız sorularınızı da forum.yazılıdayım.net adresimizden binlerce öğrenciye sorabilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle 8. sınıf 2. dönem 1. Fen Bilimleri yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Mevsimlerin oluşumu ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkımız dünyanın üzerine düşen ışık miktarı ile ilgilidir. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Dünyamızın üzerine düşen ışık miktarı ile birlikte neler oluşmaktadır? Mevsimler oluşmaktadır. B şıkkı dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi yapması ile ilgilidir. Gene aynı şekilde eğer dünya güneşin etrafında dönüyorsa mevsimler oluşuyor demektir. Dünyanın eksen eğikliği ile ilgilidir. Evet, bu ifademiz de gene doğru bir ifadedir. Eksen eğikliği sayesinde mevsimler oluşmaktadır. Ama C şıkkındaki dünyanın güneşe olan mesafesi değiştiği için mevsimler oluşur ifadesi mevsimlerin oluşması ile ilgisi olmadığı için bu ifademiz yanlış bir ifadedir. Sakın ha dünya güneşe yakın olduğu zaman da hava sıcaklığının daha fazla artacağını düşünmeyin. Çünkü böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Bu yüzden de buradaki dünya ile güneş, dünyanın güneşe olan mesafesinin değişmesi mevsimlerin oluşmasında etkili değildir. Cevabımız Ceyhan. İkinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi hangileri doğrudur diye sorulmuş. Atmosferdeki alçak ve yüksek basınç alanları sıcaklık farklılıklarından ortaya çıkar. Evet, doğru bir ifadedir, işaretleyelim. 2. Alçak basınç alanlarında hava sıcaklığı yüksektir denilmiş. Yanlıştır arkadaşlar. Çünkü hava sıcaklığı yüksek değildir. Alçak basınç alanlarında hava sıcaklığı yüksektir. Pardon, alçak basınç alanlarında hava sıcaklığı evet yüksektir. Yani havanın sıcak olduğunu söyleyebiliriz. Sıcaktır. Alçak basınç alanlarında havamız alçaldığı için orada sıcak hava vardır ve sıcak havanın da hava sıcaklığı yüksektir diyebiliriz. Yüksek basınç alanlarında havanın sıcak veya soğuk oluşu daha belirgin hissedilir denilmiş. Bu ifademiz de gene bizim için doğru bir ifadedir arkadaşlar. O yüzden bunu da işaretliyoruz. Bize doğruları sorduğu için cevabımız 1, 2 ve 3'ün olduğu C şıkkımız olacaktır. Cevabımız Ceyhan. Üçüncü sorumuza geçelim hemen. Yukarıda olayların meydana geliş sırası hangi seçenekte doğru verilmiştir diye sorulmuş. DNA'nın eşlenme sırası aşağıdaki karışık şekilde verilmiştir diye sorulmuş. Burayı sıralayacağız. DNA çift zincirini bir arada tutan bağlar kopar. İlk olarak bu olacaktır arkadaşlar. O yüzden 1'e koyalım ilk olarak. DNA'mız çift zincirini bir arada tutan bağlarını koparacaktır. Ardından ise ne olacak? Sitoplazmadaki serbest nükleotitler çekirdek içine girecek.
2'yi koyalım hemen. Ve bu giren çekirdekler ne olacaktır? Adenin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelecek şekilde sıralanacaklardır. O yüzden 4'ü de ekleyelim. Ve son olarak da bir DNA molekülünden iki yeni DNA molekülü meydana gelmiş olacaktır. O yüzden de sona da 3'ü ekleyelim. Sıralamamızın yani 1, 2, 4 ve 3'ün olduğu A şıkkımızın sıralaması olması gerekiyor arkadaşlar. Cevabımız Adana. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki çaprazlamalardan hangisinin sonucunda saf döl birey oluşmaz diye sorulmuş. Saf döl birey demek istediği nedir arkadaşlar? Homozigot. Homozigot birey hangisinde oluşmaz diye sorulmuş. Hemen bunları çaprazlayacak olursak hemen çaprazlayalım şurada. Büyük B, küçük B ile B, iki küçük B çaprazlayacak olursak buradan arkadaşlar homozigot gelebilir mi? Evet, homozigot gelebilir. Homozigot resesif bir birey gelebilir. Şuradan bakın küçük B'yi küçük B ile çaprazlayacak olursak buradan homozigot resesif bireye ulaşabiliriz ve homozigot saf döl olduğu için de saf döl oluşur. A şıkkını eledik. Ve ardından buradaki iki küçük resesif karakterimizi de özelliğimizi de çaprazlayacak olursak buradan da homozigot resesif gelir. Homozigot olduğu için saf döldür, eledik. Ve buradan ne gelir arkadaşlar? Homozigot. Homozigot baskın gen gelir. O yüzden de bu ifademize saf döle örnektir. Ama buraya bakacak olursak burada hep heterozigot geleceği için döllerimiz buradan saf döl gelmeyecektir ve bu yüzden de cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçelim hemen. Burada da sıcaklık, bazı kimyasal maddeler, radyasyon gibi çevresel faktörler nedeniyle gen yapısında gerçekleşen değişimlere mutasyon denir. Mutant genler gelecek kuşaklara aktarılabilir. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnektir diye sorulmuş. A. Haltercilerin kol kaslarının daha iri olması. Bunun mutasyonla alakası yok arkadaşlar. Eğer halterci spor yaparsa, çalışırsa kası çıkacaktır zaten normal olarak, mutasyonla alakası yok. Arı sütüyle beslenen arıların kraliçe arı olmaları. Bunda da mutasyon yoktur. Eledik bunu. Ama Van kedisinin iki gözünün farklı renkte olmasında mutasyon elbette ki vardır ve mutasyon olduğu için de iki gözü farklı renktedir. Bir insanın yazın güneşte ten renginin koyulaşması, bu mutasyonla alakası yoktur. Çünkü bu kalıcı bir özellik değildir arkadaşlar. O yüzden bunları ne yapıyoruz? Eliyoruz ve C şıkkındaki Van kedisinin iki gözünün farklı olması ifadesini işaretliyoruz. Cevabımız Ceyhan. Altıncı sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi adaptasyona örnektir diye sorulmuş. Yazın güneşlenen insanların tenlerinin bronzlaşması, bal arılarına döllenmiş yumurtadan çıkan larvaların arı sütüyle beslenmeleriyle kraliçe arı, çiçek tozlarıyla beslenmeleriyle işçi arılarının gelişmesi. Bunların adaptasyonla alakası yok, o yüzden eleyebiliriz.
Bitkilerin ışıksız ortamda yapraklarının sarıya çalan açık yeşile, ışıklı ortamda ise koyu yeşile dönüşmesi, bunun da adaptasyonla alakası yok. Bunu da eledik. Ama D şıkkına bakacak olursak kutup tilkilerin kulak kepçelerinin çöl tilkilerine göre daha küçük olmasında adaptasyon vardır. Çünkü kutup daha soğuk olduğu için oradaki tilkilerin kulak kepçeleri nedir arkadaşlar? Daha büyüktür. Pardon, küçüktür. Soğuk olduğu için kulak kepçeleri daha küçüktür. Çöl tilkilerin ise onlara göre daha büyük kulak kepçeleri vardır diyebiliriz. Ve bu da neye girmektedir? Adaptasyona girmektedir. Cevabımız Denizli. 7. sorumuz. KLM kaplarındaki sıvıların kabın tabanına yaptığı basınçları sıralayınız diye sorulmuş. Şimdi bakıyoruz, burada ne vardır? Burada sıvı basıncı vardır. Ve sıvı basıncındaki formülümüz neydi? DGH'tı arkadaşlar. DGH'tan buradan basınçlarımızı bulacağız. Şimdi D'ye bakalım. 1D. G'mizi zaten direkt yazalım. H'ımız da 1H olduğu için DGH olarak K'yı bulmuş olduk. Hemen L'nin basıncına bakalım. 2D çarpı H'ımız aynı. DGH. Bundan da 2DGH gelmiş oldu. Ve DGH'ı da ne diyelim? P diyelim. O zaman DGH'ı P diyeceksek K'nın basıncı P'dir. L'nin basıncı ise 2P'dir diyebiliriz. M'ye bakacak olursak buradan da arkadaşlar DGH gelecektir ve bu da neye eşittir? P'ye eşittir. Sakın burada kesit alanlarını hesaba katmayın çünkü sıvıların basıncının ölçülmesinde sadece DGH'a bakıyoruz. Yani sıvının yoğunluğuna ve sıvının yüksekliğine bakmaktayız arkadaşlar. Buna göre bu basınçları sıralayacak olursak da L büyüktür KM eşittir olacaktır. Hangi şıkkımızda var? A şıkkında. O yüzden cevabımız Adana diyebiliriz. 8. sorumuza bakalım. Aynı katı cismin 3 farklı durumlardaki basınçlarını büyükten küçüğe sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi aynı katı cisim varmış ve katı basıncındaki formülümüz neydi basınç için? G bölü S'ydi. P eşittir G bölü S. Burada diyor ki aynı katı cisim diyor. O zaman aynı katı cisim diyorsa bunların hepsinin ağırlığı ne olacaktır? Eşit olacaktır arkadaşlar. Ve buradan S'miz neydi? Kesit alanıydı. Yani düzlemin, cismin düzlemle yapmış olduğu alandı arkadaşlar. Değmiş olduğu alandı. Buna göre bakacak olursak ilk şekil için şu 1'e bakalım. 1'de G'miz aynıydı zaten. G diyelim. G bölü G'yi kaça böleceğiz? 5'e böleceğiz. Çünkü kesit alanımız 5S olarak verilmiş. G'yi 5'e böleceğiz. Bu neyimize eşit bizim? P1'deki basıncımıza eşit. Ardından P2'deki basıncımıza bakalım. Burada da G'miz eşitti. Zaten G'yi direkt yazalım. G'yi kaça böleceğiz? S burada, bir S de burada. 2S'e böleceğiz. 2S, 5S, tamam. P3'e bakalım bir de. P3'te ise ne yapacağız? G'miz aynıydı. G'yi yazalım direkt. G'yi kaça böleceğiz? Burada da G'yi 3S'e böleceğiz arkadaşlar. Buna göre bu bölümlerden büyükten küçüğe doğru sıralama yapmamız lazım. Şimdi biz G'yi 2'ye mi bölersek daha büyük bir sayı gelir, 3'e mi yoksa 4'e mi? Tabii ki de 2'ye bölersek daha büyük bir sayı gelir. O yüzden de basınç sıralaması 2 büyüktür 3, O da büyüktür 1 şeklinde olacaktır. Bakalım P2 büyüktür P3, o da büyüktür P1. B şıkkımızda doğru sıralama verilmiş. Cevabımız Bursa. 9. sorumuza gelelim. Şöyle hemen ayarlayalım. Yandaki şekilde bir dağ üzerinde A, B, C ve D noktaları vardır. Verilen noktaların bulunduğu yerlerdeki açık hava basınçlarını sıralayınız diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu soruda bilmemiz gereken açık hava basıncı. Açık hava basıncı diyelim. Yükseklikle ters orantılı. Ters orantılı. Burada bu ifadeyi bilirsek sorumuzu kolaylıkla yapabiliriz. Yani demek istediğim yükseklik ne kadar artarsa açık hava basıncı o kadar azalır. Ve bize büyükten küçüğe doğru sıralamamızı istediği için yükseklik açısından en küçüğü bizim için en yüksek açık hava basıncına sahiptir diyebiliriz. Yükseklik açısından en küçüğü hangisi? Tabii ki A. A'dan sonra D, sonra B, sonra da C geleceği için sıralamamız A, D, B, C olacaktır. A, D, B, C hangi şıkta verilmiş? B şıkkımız. O yüzden cevabımız Bursa. 10. sorumuza bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. X ametal ve Z metaldir denilmiş. Bakıyoruz burası bir A grubuydu. Burada X istisna olarak bir A grubundaydı. Normal bir A grubu neydi arkadaşlar? Metallerin grubuydu. Ama X burada hidrojen olduğu için ametal olarak kabul edilmekteydi. Bir istisnamız vardı. X ametaldir doğru, Z metaldir. Bu ifademiz doğrudur, eledik. L1 soy gazdır. Bakıyoruz burada 8A grubuna sıralanmış ve 8A grubundakiler soy gazlı, o yüzden bu da doğrudur. Eledik. Z1 elektron alınca kararlı olur denilmiş. Bakalım Z1 A grubunda doğru ama hayır, yani doğru değil. 1A grubunda olduğu doğru ama bir elektron alınca kararlı olacağı doğru değil. Alınca değil, verince. Bir elektron verirse o zaman kararlı hale geçecektir. Ama alınca geçmez. Y'nin atom numarası 12'dir. Bakalım. Y burada. Üçüncü periyot 2A grubu 2, 8, 2'den 12 olacaktır. O yüzden bu da doğrudur. Bunu da eledik ve C şıkkımızı işaretledik. Alınca değil, verince kararlı olacaktır. 11. sorumuza bakalım. Şöyle hemen ayarlayalım sorumuzu. Yukarıdaki tahterevalli dengeye getirmek istemektedir. Bunun için şekildeki çocukla aynı ağırlıktaki kaç çocuğun hangi noktaya oturması gerekmektedir diye sorulmuş. Şimdi çocuğumuz burada, destek noktamız burada. Çocuğun destek noktasıyla olan uzaklığı kaç birimdir? 2 birim. 2 birim çocuğun destek noktasıyla olan uzaklığıdır. Ve bu çocukla aynı kiloda biri nereye konulursa tahterevalli düz bir şekilde dengede kalır diye sorulmuş. Şimdi ya bu çocukla aynı kiloda olan bir çocuğu aynı mesafeye koyacağız. Yani 2 birim sol Sağımıza koyacağız. L'ye bir çocuk koyacağız. Bakalım L'de bir çocuk yok. O yüzden neye koyabiliriz? Ya K'ye koyabilirmişiz ya da M'ye koyabilirmişiz. Şıklara bakacak olursak. K'ye koyacak olursak kaç çocuk lazım bize? K ile destek noktası arasında bir birim olduğu için buradaki iki birimi sağlamak için bir birimle burada koyulan çocuğun ağırlığını arttırmamız lazım. Yani buraya iki çocuk koymamız lazım. O yüzden iki çocuk K ifadesi sağlarsak, yani K noktasına iki çocuk koyarsak tahterevalli'deki dengeyi sağlamış oluruz arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Arka sayfamıza geçelim. Evet, 12. sorumuza devam ediyoruz. Mavi turnusol kağıdı sırasıyla kaplara batırılıyor ve renk değişimleri tabloya kaydediliyor. Buna göre bu maddeler aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi mavi turnusol kağıdını arkadaşlar birinci kaba koymuşuz, kırmızı renk vermiş. İkinci kapta değişmemiş. Üçüncü kapta kırmızı renk vermiş ve dördüncü kapta da mavi renk bize vermiş. Bu turnusol kağıdı. İlk başta turnusol kağıdımız maviymiş ve bizim bilmemiz gereken nedir? Asitler de turnusol kağıdını neye dönüştürmektedir? Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya, bazlar ise kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürmektedir. Bunu biliyorsak bu soruyu kolaylıkla yapabiliriz. Şimdi ilk kabımızda mavi renkli turnusol kağıdımızı kırmızı renge dönüştürmüş. O zaman ilk kabın ne olduğunu söyleyebiliriz? Asit olduğunu söyleyebiliriz. İkinci kapta değişmiyormuş. O zaman değişmiyorsa bunda ne vardır? Tuz çözeltisi vardır. Üçüncü kapta da kırmızı olmuş. O zaman üçüncü kabımızda da asit vardı diyebiliriz. Dördüncü kapta da ne olmuş? Mavi renkte olmuş. Yani mavi renginde kalmış. O yüzden buradaki kaptaki sıvımıza da ne diyebiliriz? Baz diyebiliriz. Bazları mavi yapıyorduk. Asitleri ise ne yapıyorduk? Kırmızı yapıyorduk turnusol kağıdı. Buna göre ilk kap için asit madde seçeceğiz. Tuz ruhu asit midir? Evet, asittir. Ardından nötr bir karışım seçeceğiz. Tuzlu su da nötrdür. Evet oldu. Tuz var içinde. Kezzap asit midir? Evet, kezzap da asittir. Ve süt kostik de bazdır. Evet, bazdır. A şıkkını denedik arkadaşlar ve A şıkkı doğru şıkkımız olduğunu görmüş olduk. O yüzden cevabımız Adana. Tuz ruhu, tuzlu su, kezzap ve süt kostik olacaktır arkadaşlar. Bu soruda bilmemiz gereken bazlar mavi renk vermekte turnusol kağıdında. Asitler ise kırmızı renk vermekte. Bunu biliyorsak sorumuzu kolaylıkla yapabiliriz. 13. sorumuza geldik. Asit yağmurlarının çevreye verdiği zararlar ile ilgili poster çalışması yapan bir öğrencinin posterinde aşağıdaki bilgilerden hangisi bulunmamalıdır diye sorulmuş. A. Asit yağmurlarına SO2, NO2 ve CO2 gibi gazların su buharı ile birleşmesi neden olur. Evet, doğrudur, bulunabilir, bulunmasında sakınca yok. Asit yağmurları suda yaşayan canlılar için tehlike oluşturmaz. Yanlıştır tabii ki de. Asit yağmurları tabii ki de suda yaşayan canlılar için özellikle tehlike oluşturmaktadır. Asit yağmurları tarihi eserlere zarar verir. Evet, tarihi eserlere ne yapmaktadır? Onları aşındırmaktadır. Çünkü üzerinde asit var arkadaşlar.
Enerji tüketiminde yenilenebilir enerji kaynaklarının daha fazla kullanımı asit yağmuruna neden olan gazların salınımını azaltır. Evet, bu ifademize doğru bulunabilir ama B şıkkındaki asit yağmurlarının suda yaşayan canlılar için tehlikesi yoktur ifadesi bizim için yanlış bir ifadedir ve bu yüzden de öğrencimiz posterinde böyle bir ifade kullanmamalıdır. Cevabımız Bursa. 14. sorumuz aşağıda X artı Y, Z kimyasal denkleminin kütle zaman grafiği verilmiştir. Bu tepkime tam verimli ve artansız meydana geldiğine göre tepkimede harcanan Y kaç gramdır diye sorulmuş. Şimdi biz tepkimelerde ne biliyoruz? Tepkimelerde kütlemiz korunuyordu. Girenler bize çıkanları vermişti. Girenlerin kütlesi eşittir çıkanlar diyelim. Çıkanların kütlesi. Şöyle kısaca yazalım. Ve bunu biz biliyorsak girenleri ne olarak biliyoruz? Girenler arkadaşlar 14 gram X girmiş. X artı Y böyle Z olarak gösterelim. Girenlerimiz bizim X ve Z'dir. Pardon, X ve Y'dir. Ve X ve Y'nin toplam kütlesi bize neyi verecektir? Z'yi verecektir. X'imizden kaç kullanmışız? 14 gram kullanmışız. Bakıyoruz Y'den kaç kullanmışız? Belli değil. Onu bizden onu istemekte. Zaten Z'miz nedir? Z'miz de çıkanlarımızdır. Çıkan ürünümüzdür. Ve bu ürünümüz kaç gramdır? 36 gramdır. Z'miz de 36 grammış. O zaman 14'te neyi toplarsak 36 eder. 14'te tabii ki 22'yi toplarsak 36 eder. Ve bu yüzden de cevabımız C şıkkı 22 olacaktır. Y'den kaç gram kullanılmış? 22 gram kullanılmış. 22 gram Y, 14 gram X kullanılarak toplamda 36 gram Z maddesi elde edilmiş olunmakta. Cevabımız Ceyhan. 15. sorumuza bakıyoruz. Mert'in basit makineler kullanarak hazırlamış olduğu bileşik makine sistemi aşağıda verilmiştir diye sorulmuş. Mert dinamometrede okunan değerin azalmasını sağlaması için aşağıdaki değişikliklerden hangisini yapmalıdır? Sürtünmeler ve kaldıracın ağırlığı önemsizmiş. Eğik düzlemde H yüksekliğini arttırmalı. Yani şurada H yüksekliğini arttırmalı denilmiş. Doğru mudur? Eğer biz buradaki dinamometredeki ölçülen değeri azaltmak istiyorsak böyle bir şey yapamayız. Ama deseydi ki H yüksekliğini azaltmak deseydi o zaman doğru olurdu. Ama yükseltirsek burayı buradan çekilmesi daha zor olur ve bu yüzden dinamometredeki değer artar. Desteği sabit makaraya doğru yaklaştırmak, desteği sabit makaraya doğru yaklaştırmak, yani şuraya yaklaştırmak diyor. Doğru mudur? Evet doğrudur. Böyle bir şey yaparsak dinamometredeki okunan değer azalmaktadır. Çünkü dinamometreyi kuvvet olarak düşünürsek kuvvetin kolunu ne kadar arttırırsak bizim için o kadar kazanç sağlayacaktır diyebiliriz. Eğik düzleme sabit makara ekleyerek hareket ettirmeli. Böyle bir şey yaparsak etkisi olmaz. Desteği dinamometreye daha da yaklaştırmalı. Eğer desteği dinamometreye yaklaştırırsak buradaki dinamometredeki değer ne olur? Artar arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey de yapılamaz.
Dinamometredeki değeri azaltmak istiyorsak böyle bir şey yapamayız. Ama B şıkkındaki desteği sabit makaraya doğru yaklaştırırsak buradaki kuvvet kolunu arttırırız ve bu sayede dinamometredeki okunan değeri azaltmış oluruz. Cevabımız Bursa. 16. sorumuz, bir iş makinesinin paletlerinde yer alan K ve L dişlilerinin büyüklüğü şekillerdeki görünümleriyle orantılı olup aşağıda gösterilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur diye sorulmuş. Verilen ifadelere bakalım. K ve L dişlisi aynı yönde döner denilmiş. Bakıyoruz, bu dişliler birbirine bu şekilde bağlanmış arkadaşlar. Şöyle bir lastik sayesinde. Buna göre bunlar arkadaşlar buradaki çarklar düz bağlandığı için, yani şöyle çapraz bağlanmadığı için ne olacaktır? Aynı yönde dönecektir ikisi de. Bu yüzden de K ve L dişlisi aynı yönde döner ifadesi bizim için doğru bir ifade olacaktır. Ama biz bunları çapraz bağlasaydık, yani şöyle bağlasaydık, o zaman ikisi ne olacaktı? Ters yönde dönecekti. Ama bunlar düz bağlandığı için ikisi aynı yönde dönecektir. K ve L dişlilerin aldıkları yollar eşittir diye sorulmuş. Evet, bu da doğrudur. İlk başta size yanlış gibi gözükebilir ama doğrudur. Burada mesela 1 metre gidiyorsa bu da 1 metre gidecektir. Ama bu tabii ki daha fazla dönecektir. Bunun çapı küçüktür. Bu daha az dönecektir çünkü bunun çapı büyüktür. Ama sonuç olarak ne olacaktır? İkisi de aynı mesafede gidecektir. K ve L dişlerin dönme sayıları aynıdır. Bu ifade yanlış olacaktır. Dönme sayıları aynı olamaz. Bu diyelim bir kerede bir dönmesinde 100 metre gidiyorsa bu bir dönmesinde kaç gidecektir? 50 metre gidecektir ve bu makinenin 100 metre ilerlemesinde bu 100 metrede için kaç tur dönecektir? Bir tur. Bu ise iki tur dönecektir. Sonuç olarak aldıkları yollar aynı olacaktır ama dönme sayıları farklı olacaktır. O yüzden üçüncü ifademiz yanlıştır. Bize doğruları sorduğu için cevabımız C şıkkındaki 1 ve 2 olacaktır. 17. sorumuz, aşağıda saf bir maddenin ısınma grafiği gösterilmiştir. Bu grafikle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Madde eksi 20 derecede katı haldedir diye sorulmuş. Eksi 20 dereceye bakalım, şurası yani katı halde midir? Evet, katı haldedir. Eksi 20 derece katı halde. Maddenin erime sıcaklığı 20 derecedir diye sorulmuş. Bakıyoruz şurası. Evet, doğrudur. Eğer grafikte düz bir çizgi görüyorsak burada hal değişimi olduğunu anlamalıyız. Ve burası katıysa burada da hal değişimi varsa burası katı artı sıvıdır. Ve nedir? Maddenin erime sıcaklığını da 20 derece olduğunu göstermektedir. Şöyle yapacak olursak. O yüzden bu da doğru. Maddenin kaynama sıcaklığı 60 derecedir diye sorulmuş. Yani hal değişimi arayacağız. Düz bir çizgi arayacağız. Sabit düz çizgi arayacağız. Burası olduğu için burası da 60 derece. Bu ifademiz de doğru. Madde 30 santigrat derecede katı sıvı haldedir diye sorulmuş.
20 santigrat derecede sıvı hale geçmekte, 60 santigrat derecede kaynamaya geçmekte. Bize ise 30'u sormakta. 30 da şuralarda olduğu için, bu ikisinin arasında olduğu için ne olacaktır? Bu tabii ki de sıvı olacaktır. Katı sıvı olmayacaktır. Eğer 20 santigrat derece deseydi o zaman katı sıvıydı ama 30 santigrat derece olduğu için ne olacaktır artık? Sıvıya dönüşecektir. O yüzden bu ifademiz yanlış bir ifade. 4'ü katmayacağız. O yüzden de cevabımız 1, 2 ve 3'ün olduğu D şıkkı olacaktır arkadaşlar. 18. sorumuza geldi sıra. Şöyle hemen ayarlayalım. Bu sıvıların öz ısıları arasında K büyüktür, M büyüktür, L ilişkisi olduğuna göre M sıvısının son sıcaklığı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Birbirlerinden farklı 3 sıvı eşit kütlede alınıyor ve 5'er dakika süreyle ısıtılıyor. Bu süre içerisinde sıvıların sıcaklık değişimleri aşağıdaki tabloda belirtilmiş denilmiş. Şimdi öz ısıların karşılaştırması neymiş? K büyükmüş, M büyükmüş, sonra da L'ymiş. Bizim öz ısı hakkında bildiğimiz şey neydi? Eğer bir maddenin öz ısısı ne kadar büyük olursa son sıcaklığı o kadar düşük olur ısıtılırsa eğer. Ve buna bakacak olursak da K'miz neymiş bizim? En yüksek öz ısıya sahip maddemizmiş. O gördüğümüz gibi 3 derecelik bir neyi olmuş? Artış olmuş. L'de ise 12 derecelik bir artış olmuş. O zaman buradaki M'deki maddenin ne olması lazım? Bu ikisi arasında arasındaki bir derecede artış olması lazım. Bakıyoruz 20'den 22'ye 2 derece var. 10 derece var. 13 derece var ve 21 derece var. Hangisi 3 ile 12 arasında? Bakacak olursak B 3 ile 12 arasında olduğu için cevabımız B şıkkı 30 olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Bursa. 19. sorumuza geliyoruz. Şöyle ayarlayalım gene. Şekildeki kaplarda eşit hacimde farklı sıcaklıklarda sular bulunmaktadır. Kaptaki suların özdeş ısıtıcılarla sıcaklığını 80 dereceye çıkarmak için hangi kapı daha uzun süre ısıtmak gerekir diye sorulmuş. Şimdi ilk kabımız 15 derece, ikinci kabımız 30 derece, üçüncü kabımız 40 derece ve 60 T kabımız, dördüncü kabımız ise 60 derece. Hangisi en kolay 80'e ulaşır? Tabii ki de T. Çünkü 60 derece 80'e daha yakındır diğerlerine göre. Kabı daha uzun ısıtmak istiyorsak, hangi kabın daha uzun ısıtılacağını bulmak istiyorsak o zaman sıcaklığın en düşük olduğuna bakacağız ve en düşük hangi sıcaklıktır? Hangisidir? X kabıdır. X kabındaki sıcaklık en düşük olduğu için cevabımız A şıkkı X olacaktır arkadaşlar. Ve 20. sorumuz, son sorumuz aynı zamanda bakıyoruz. Şekle göre aşağıdakiler için ne söylenebilir denilmiş. Büyük tekerlek bir kez döndüğünde küçük tekerlek 3 kez döner. Bakıyoruz. Büyük tekerleğimiz bu. Bu bir tur dönerse arkadaşlar bunun yarıçapı 6 cm, bunun yarıçapı 2 cm olduğu için ne olacaktır? Aradaki fark 3 katıdır ve 3 katı olduğu için ve ters orantı olduğu için bu kaç tur dönecektir? 3 tur dönecektir arkadaşlar.
Büyük tekerlek ok yönünde döndüğünde küçük tekerlek ters yönde döner denilmiş, yanlıştır. İkisi bakın. Buradaki kasnağımız düz bağlandığı için ikisi de aynı yönde dönecektir. O yüzden ikinci ifademiz yanlış. Eğer bunu çapraz bağlasaydı, önceki sorularımızdaki gibi şöyle çapraz bağlansaydı bunlar, o zaman bunlar ters yönde dönecektir diyebilirdik. Ama bunlar aynı yönde bağlandığı için, kasnaklarımız düz bağlandığı için ikisi de aynı yönde dönecektir diyebiliriz. Buna göre yalnız bir doğru A şıkkı bizim doğru cevabımız olacaktır. Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımdan diğer yazılı videolarımı da göz atabilirsiniz. Ayrıca abone ol tuşunun yanındaki katıl butonuna tıklayarak da bize destek olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.